Merhaba, ben Nefis Yemek Tarifleri yazarlarından Melek Pınar Doğan. Sizlere Kayserimizin meşhur tatlısı Nevzine'yi anlatacağım. Hamuru için gerekli malzemeler yoğurma kabına alınarak yoğrulur. Hamurumuz yumuşak kıvama yakın orta sertlikte bir hamur olmalıdır. Hamurumuza 1 su bardağı ceviz eklenerek tekrar yoğrulur. Hamurumuz tepsiye elimizle bastırarak yerleştirilir. Dilimlenerek fırına verilir ve kızarana kadar pişirilir. Fırınlamadan önce mutlaka dilimlenmelidir. Şerbete 1 su bardağı pekmez eklenerek karıştırılır. Tatlımız fırından çıktıktan sonra soğumaya bırakılır. Soğuk tatlıya soğuk şerbet gezdirilir. Tatlımız şerbetini çektikten sonra servise hazırdır. İsteğe bağlı olarak üzerine tahin gezdirebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha önceden hazırlamış olduğum diğer videolarıma da ekrandaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.